Sayın seyirciler, bu arada 9. Ege Tarım Sera ve Hayvancılık Fuarı Denizli EGS Fuar alanında başladı. Açılışta oldukça renkli görüntüler vardı ve ilk kez bu yıl fuarın açılışında bilek güreşi yapıldı.
21 bin metrekare alanda 347 firmanın stand açtığı fuar 4 gün boyunca Denizli halkının ziyaretine açık olacak. 500 otobüsle çevre illerden ve ilçelerden ücretsiz olarak fuara vatandaşlar taşınacak. Açılış kurdelesi Vali Demir ve diğer protokol üyeleri tarafından kesildi. Denizli Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Hasan Öner de Demir'e Paşa ismini verdiği 20 günlük bir oğlak hediye etti. Açılışta yoğun ilgiden dolayı zaman zaman izdiham yaşandı. Vali Demir ve beraberindekiler fuar alanını gezerek standlarda sergilenen tarım aletleriyle ilgili bilgi aldı.
Beğendiniz mi fuarı? Sen ne ekip biçiyorsun?
Fuar kapsamında bu yıl ilk defa bilek güreşi yarışması düzenlendi. Birkaç rakibi yenen bilek güreşçilerine çeşitli hediyeler verildi. Ayrıca traktör, biçer döver, tarımsal mekanizasyon ve teknolojileri, sulama sistemleri ve ekipmanları, sera teknolojileri ve bağcılık, tohum, fide, fidan ve bahçelikle ilgili teknoloji, zirai ilaç, gübre, ekonomik tarım, hayvancılık, yem ve ambalaj gibi alanlardaki firmalar yoğun olarak bulunuyor. Fuar 24 Şubat'a kadar devam edecek. Fuara Vali Abdülkadir Demir, Belediye Başkanı Osman Zolan, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Sezgin Kutlu, Cumhuriyet Başsavcısı İsmail Alkan, Denizli Ticaret Odası Başkanı Necdet Özer, Ziraat Odası Başkanı Hamdi Gemici, Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Tefenlili ve çok sayıda davetli katıldı.